Kendine ben şeydi, Dorset. Dorsesiz tır bile olsa çok büyük olur oyuna göre.
Ya bu ne, direkt arkamda adam başlamış bana korna çalarak başlıyor ya. Bu alamadı Allah'tan. Ha dumanlı. Allah tam yok sanıyordum. Yüksek bir şey çıktı. Şu arkamda beni kovalayan Dufru'yu da yarışa alayım. 2 çıktı. Ben gene o Dufru'yu yarışa alacağım. Alana giderken bir yandan onu da eleyeyim. Sinir oldum. Gel.
Elenme.
Ha, 2 level Audi RF'yim. Audi RF olmasam almam. Kovalıyordu o zaten beni. Dumanı bulduğumu göre göre de kovalıyordu. İki defa çarpsam anca olur. O zaman çarpıyorum şuraya. Duman neymiş lan, hatta şu dumanın ne olduğuna bile bakarım ben. Golfmüş.
Focus en iyi 5 ya bence mesela ya da Maserati de çok. Maserati ile aynı ki bunlar. Ama 6 değil. İkisi de 6'ya asla girmez.
Aşağıya yendim bir level Tufru'yu, şimdi ne oldu? Eğer win alırsam bir tane eleme kasmış oldum.
Ama vallahi alana girerken level atlayıp duruyorum. Ama da ev gibi bir yer vardı. Bak sakata gelmeyen burada.
Yok mu bir 7 level ya? Böyle erkenden 7-8 bulan bir adam böyle bu nasıl olsa düşük level'dır diye bana tersten gelse. Böyle erkenden onu bulunca bir hemen yarışmalıyım diye böyle tersten gidiyorsun ya.
İkisi de çıktı. Ben iki kişiyle yarıştım. Alayı çıkıyor. Yarıştım adam çıkıyor.
6 olmuşsun ya. Ey sen nesin vallahi, level'ına göre hiç almayacağım da. Volvo V60 o ya, git tamam mı? Mesela bir level Tufru'yu falan aslında bu iki level Audi RF ile görünce elemekte de fayda var. 9 olan adam mesela beleş 10 level oluyor. Mesela bak 8'in kamerası şu anda.
Çok dolaylı yoldan düşünmeye gerek yok.
Ya oğlum gayet var. Adam buluyorsa zor rakip bulsun o kadar 9.
Ben bulsam keşke şu an 9'u da yarışsam. Ne 2 level Audi RS iken bu oyunda kimi bulsan yarışacaksın.
RS.
Kaybedecek hiçbir şey yok.
Ama 5'in 6 ile yarışılmaz.
İşte kaybedecek hiçbir şey yok.
Ben 4'ten 7 oldum ha.
Ben 4'ten 10 level olmuştum teker teker. Olunuyor 4'ten. Çok ballıysan 3'ten de olursun.
Yok ya 3'ten zor.
Yani anında birini yarışa alacaksın, çıkacak belki.
Evet, hiç böyle bir kere mental olarak 3 olunca ben nedense kendimi çok kötü hissediyorum.
Mental botsun yani.
Neden ki?
Mental botusun. Ya herkes 7-8 oluyor. Bir tanesi tersten mersten gelse alsam ya.
Bu adam şey ya. Yüksek level bu kovalamaz normalde. Ya Metro hiç uğraşamam seninle ya. Git git valla.
Ya sen 7 değil misin? Ne metroya uğraşamam diye şekil yapıyorsun.
Ya ben hiç istemiyorum bu adama. Şey, yeneceğim falan. Boş yere eğleneceksin. O yüzden yani başka bir sebebi yok. Korktuğumdan falan değil yani.
Alamadım lan 2 level Peugeot'u. Hadi oyna hadi. Hadi bağışladım onu da. Bugün ne kar yiyeyim.
Ha, Mercedes'te. Ay Mercedes diyorum. Audi RS. Audi geçen YouTube'da karşıma çıktı. Gerçi hatta Audi RS 6 ile başka bir araba başka bir arabayı karşılaştırıyor.
E benim de hep çıkıyor.
Ya gerçekten Doğan Kabak'ı biliyor musun?
Tamam.
Tanıyor musun Doğan Kabak'ı?
Evet.
Mesela drag yarışı atıyorlar böyle.
Gerçekte derken YouTube'da mı çıktı karşına? Ben gerçekte de gördüm.
Drag yarışı mı?
Hayır. Audi'leri. Vallahi ben Funko'yu bulayım. Funko oldu birisi. Oğlum Audi RS ile gideceğim ben final yarışına 2 level.
Ya burada dumanlar var.
Ya dumanı ne yapayım ben?
6 level dumanlar var burada.
6'ya gideceğime bununla girerim ben.
Allah.
6'nın Audi RS'si ve Porsche'si dışında.
Çarptın değil mi? Ana gördüm lan, araya ben dahil oldum. Ama çarpamam, o beni de geçti.
10 level Funko geldi bana vurdu. Bak şu an deli gibi sinirlendim. Niye? Yani bütün mahvetti bütün oyunumu.
Yarıştı o. O kazandıktan sonra onu ben alayım. Ana on level Funko'yu mu eledi lan o Happy Max'ta? Metro.
Bekle bari adam 9 olsun al ona yarışı. Başka yapabileceğim bir şey yok çünkü.
Eyvah.
Nereye gidiyorsun? Tamam güzel. Güzel taktik. Sola atar bence biraz daha.
Sana güvenmek zaten.
Bence dedim ne?
Çarpın şuna.
Çarparsa alırsın da çarpmaz çok. Aslında taşlık araziden çarpabilir. Çarptı.
Yetişmez ki.
Yetişmez evet. Bir daha çarptı.
Yetişti.
Ne kadar bot adamı.
Bir daha çarpmadı.
Çarpmadı mı? Geçer o. Geçer o seni. Geçmez. Bir ah. Çok bot çarptı. Lan.
<laughs> Ben sana diyorum Audi RS diye. Almıyorum.
Al girersin.
Bence de.
Git ya hiç uğraşma.
Gideceğim. Nereden?
Ya da o soldan mı sağa atar. Otobandan çıkarsa.
Sağ şu otobandan çıkacağız. Yok ya, daha almayacağım kimseyi.
Git oraya ya. Tamam şey.
Bence 21. 21 erken.
Erken. 18.
17. Funko var ya.
20 aslında idealdir ha. Bas bas sen ya. Bas bas. Erken ama. Lafın rahat bırakmayacaksan. Yavaşla var, fren bas. Ya da yok. Bas bas bas. Çok iyi oldu. Nereye attı?
Sağa atmış adamı düzgün yola yönlendirdim.
Ama şey yol takip et. O şeyi takip et sen.
Çarptı.
Çarptı.
Ya da çarpmadı.
Çarptı çarptı.
Hayır.
Yapma.
Tamam, ufak bir sürtünme, bir şey yok. Allah. Funko bu arazide zorlanır. Ben de zorlanıyorum da.
Furkan buraya geçemez. Uçmuş adam ne yapıyor acaba? O bir daha çarptı. Ne yaptı lan o, çıktı mı oyundan?
Yok, hala sol üstte 3 kişiyiz.
Bak bak. Ok olarak da gözükmüyor.
Hiç ağaca çarpmayacağım, izle. Profesyonelim ben.
Ha, işte sakin.
Biraz tahtalara çarptım ama. Nerede lan? Ha, tünelde falan bitiyor dedim bir an. Güzel. Ne alıyorsun? Allah, alırken çöktü, dur. Heh, aldım. Ekranı kapa, bırak hemen. Çöküyor valla. Müziğin sesini kıs. Sana atıyoruz. Efe'ye atıyoruz. Ego'ya atıyoruz.